Yeşil, Ali Güngör Ekin, Feyzullah Aktürk, Arif Akın, Yunus Emre Yaman, Emre Erkal, Turan Balaban, Serhat Balcı, Mustafa Batu, Serkan Sertürk, Hasan Cengiz, Ahmet Serbest, Okan Acar, Semih Turgut, Ali İhsan Batmaz, Bekir Eryücel, Ünal Karaman, Abdullah Güngör, Yıldıray Akın, Salih Erinç, Hamza Özkaradeniz, Okan Yavaş, Salih Torun, Özkan Yılmaz, Faruk Akkoyun, Tolga Turan, Şahali Kurt, İbrahim Çoraman ile Mustafa Taş, Tanju Gemici ile Mustafa Doğan Özkaya tur atlamıştır. İlgi ve bilgilerinize arz olur. Ertuğrul Dağdeviren, Feyzullah Aktürk, Kaan Kaya er meydanına geç geldikleri için sarı kart görmüşlerdir. İlgi ve bilgilerinize arz olur. Orhan Okulu İsmail Erkal sarı kart görmüştür geç geldikleri için. Bundan sonra büyük orta, başaltı ve baş pehlivanlarımız güreş başladığından itibaren yapılan anonsların dahilinde gelmediğiniz müddetçe sarı kart ve kırmızı kart ile cezalandırılacaksınız. Büyük orta, başaltı ve baş pehlivanlarımızın bilgilerine arz olur.
Ayağı çıkar tekini. Ayağı tekini çıkar. Bak yensen de vermem.
Salih Torun, Yıldıray Akın geç geldikleri için sarı kart ile cezalandırılmışlardır. Ali Gürbüz geç geldiği için sarı kart görmüştür. Furkan Durmuş Altın sarı kart görmüştür.
Pehlivanlarımızın dikkatine, pehlivanlarımız koç yiğitler kismetli bir şekilde seyirci tribünlerine oturmamanız gerekmektedir.
Faruk Akkoyun, Mustafa Taş sarı kart görmüştür.